Vaftizci Yahya, Hristiyanlık tarihinde İsa Mesih'in gelişini müjdeleyen ve onu vaftiz eden kutsal bir figür olarak yer alır. Çöldeki sade ve sert yaşamıyla tanınan Yahya, insanları tövbeye çağırarak Tanrı'nın krallığının yaklaştığını duyurmuştur. Onun hayatındaki en önemli anlardan biri, Ürdün Nehri'nde İsa'yı vaftiz ettiği andır. Bu olay, İsa'nın kamu hizmetinin başlangıcını işaret eder ve Yahya'nın misyonunun zirvesini temsil eder. Cesurca doğruyu savunan Yahya, bu inancının bedelini trajik bir şekilde ödeyecek ve bu hikaye Caravaggio'nun başyapıtı Vaftizci Yahya'nın Başının Kesilmesi eserinde ölümsüzleşecektir. Vaftizci Yahya'nın ölümü İncil'de çarpıcı bir şekilde anlatılır ve bu olay Caravaggio'nun eserinin temelini oluşturur. Matta İncil'inde geçen bu trajedi, Yahya'nın cesaretinin ve sadakatinin bir simgesi olarak tarihe kazınmıştır. Yahya, Kral Herodes Antipas'ın kardeşinin karısı Herodias ile evlenmesini açıkça eleştirir. Bu eleştiri Herodias'ın öfkesini çeker ve Yahya'nın tutuklanmasına yol açar. Herodes, Yahya'yı öldürmekten çekinir. Çünkü halk onu bir peygamber olarak görmektedir. Ancak olaylar, Herodes'in doğum günü şöleninde dramatik bir dönüm noktasına ulaşır. Matta İncil'i şöyle aktarır. Herodes'in doğum gününde Herodias'ın kızı Salome şölende dans etti ve bu Herodes'i çok memnun etti. Kral kıza yemin ederek benden ne dilersen sana vereceğim, krallığımın yarısına kadar dedi. Kız annesinin yönlendirmesiyle bana vaftizci Yahya'nın başını bir tepside ver diye yanıtladı. Kral üzüldü ama yemini ve sofradakiler yüzünden isteği geri çeviremedi. Hemen bir cellat gönderdi ve Yahya'nın başının kesilmesini emretti. Yahya'nın başı kesildi, bir tepside getirildi ve kıza verildi. Kız da onu annesine götürdü. Bu acımasız sahne, Yahya'nın doğruluk uğruna hayatını feda edişini gözler önüne serer. Onun ölümü, masumiyetin ve inancın zalim bir dünyada nasıl yok edilebileceğini gösterir. Bu da Caravaggio'nun eserinde izleyiciyi sarsan duygusal derinliğin temel taşıdır. Caravaggio'nun 1608 yılında Malta'daki St. John Katedrali için yarattığı Vaftizci Yahya'nın Başının Kesilmesi, Yahya'nın trajik sonunu tasvir eden en etkileyici eserlerden biridir. Bu başyapıt hem sanatsal ustalığı hem de duygusal yoğunluğuyla izleyiciyi Yahya'nın hikayesinin en karanlık anına çeker. Eser, olayın tam ortasında donmuş bir anı yakalar. Cellat, Yahya'nın boynuna kılıcını saplamış, kanlar Yahya'nın bedeninden sızarken bir hizmetçi kız dehşetle izlemektedir.
Herodias'ın hizmetçisi ise tepsinin başında soğukkanlı bir bekleyiş içindedir. Bu sahne, vahşeti ve hüznü aynı anda hissettiren bir gerçekçilikle sunulur. Caravaggio'nun ışık ve gölge kullanımı eserin dramatik etkisini katlar. Karanlık bir arka plan, figürlerin üzerine düşen keskin ışıkla kontrast oluşturur. Bu olayın vahametini ve Yahya'nın masumiyetini vurgular. Yahya'nın bedeni, kasları gerilmiş ve yüzü acıyla buruşmuş halde tasvir edilmiştir. Bu detay, onun son anlarındaki çaresizliğini ve ıstırabını izleyiciye geçirir. Celladın kararlı duruşu, hizmetçi kızın korku dolu bakışları ve kanın yere damlayışı sahnenin gerilimini artırır. Caravaggio, figürlerin pozisyonlarını öyle ustalıkla yerleştirmiştir ki izleyici kendini olayın bir tanığı gibi hisseder. Eserdeki imza, Yahya'nın dökülen kanıyla yazılmış gibi görünür ve Fra Michelangelo şeklinde atılmıştır. Bu, Caravaggio'nun şövalye unvanına işaret eder. Sanatçının Malta'daki hayatı da huzursuzluk ve skandallarla dolu olduğundan imzanın kişisel bir anlam taşıyıp taşımadığı merak uyandırır. Bazı sanat tarihçileri, imzanın Yahya'nın kanıyla yazılmış olmasının Caravaggio'nun kendi suçluluğuna bir atıf olabileceğini öne sürer. Bu yoruma göre sanatçı, Roma'da işlediği cinayeti ve içsel pişmanlığını, Yahya'nın masumiyetiyle kendi karanlık geçmişi arasında bir paralellik kurarak ifade etmiş olabilir. Kanla yazılmış imza, yalnızca dramatik bir efekt değil, aynı zamanda bir vicdan muhasebesi veya kefaret arayışı olarak görülebilir. Ancak imzanın bir suç itirafından çok, sanatsal bir seçim veya kimlik vurgusu olduğu da savunulabilir. Fra Michelangelo ifadesi, Caravaggio'nun Malta'daki şövalye statüsünü ve yeni başlangıcını yansıtabilir. Kanla yazılmış imza, eserin trajik atmosferini güçlendirmek ve izleyici üzerinde daha derin bir etki bırakmak için bilinçli bir sanatsal teknik olarak da değerlendirilebilir. Bu açıdan bakıldığında imza kişisel bir itiraftan ziyade Caravaggio'nun dramatik üslubunun bir uzantısıdır. Caravaggio'nun bu eseri, Yahya'nın hikayesini sanatsal bir anlatıya dönüştürerek onun fedakarlığını ve cesaretini ölümsüzleştirir. İzleyici Yahya'nın kanıyla lekelenmiş bedenine baktığında hem korku hem de hayranlık duyar. Eserin gücü sadece teknik mükemmelliğinde değil, aynı zamanda insan ruhunun karmaşıklığını ve trajedisini yansıtmasındadır. Bu Caravaggio'nun sanatında sıkça görülen bir temadır. Güzellikle vahşetin, ışık ile karanlığın bir arada varoluşu.
Vaftizci Yahya'nın başının kesilmesi, Vaftizci Yahya'nın trajik hikayesini sanatsal bir zirveye taşır. Yahya, inancının ve doğruluğunun bedelini canıyla ödeyen bir kahraman olarak tarihe geçerken, Caravaggio bu hikayeyi unutulmaz bir duygusal yoğunlukla resmeder. Eser, izleyiciyi hem Yahya'nın acısına tanıklık etmeye hem de insanlığın zalimliğine dair derin bir sorgulamaya davet eder. Caravaggio'nun bu başyapıtı, sanat tarihinde bir dönüm noktası olmanın ötesinde, insan ruhunun en derin çelişkilerini yansıtan evrensel bir aynadır. Yahya'nın başı kesildiğinde sadece bir hayat değil, bir ideal de sonsuzluğa karışır. Ve bu an Caravaggio'nun fırçasında hüzünlü bir sonsuzluk kazanır.